Ne yapacağım ben ya? Teyzemle konuşursa biterim. Of Bora of. Bir yalan yüzünden mi sevdiğimi silip attım?
Evet. Çok seviyordum ama bir kalemle silip attım.
Söylediğim yalanları bilse saniyesinde terk eder beni, saniyesinde.
Ada?
Bora! Bora Bey sizin ne işiniz var burada? Hani şirkete gidecektiniz siz?
Yo, gitmeyecektim.
Gidecektin. Teyzeme bir şey söylemeyeceksin değil mi? Sakın bak, sakın vallahi mahvolurum, sakın.
Söyleyeceğim.
Hayır, hayır olmaz. Beni dinle, olmaz. Vallahi yapma, yapma.
Yapacağım.
Vallahi yapma. Hoş geldiniz.
Ah Zafer'cim ah bak görüyor musun? Bu da geldi yani başımıza. Başımıza bu da geldi.
Belmacığım ne kadar uzatıyorsun ya? Çocuk halledeceğim dedi. Bırakalım halletsin. O halledemezse ben iki telefonda bitiririm o işi ya.
Ne güzel hepiniz buradasınız.
Heh, geldi.
Aa yanağına ne oldu? Bora.
Anneciğim korkulacak bir şey yok, tamam mı? Korkulacak bir şey yok. Nergis Hanım, benim sizinle konuşmam gereken bir konu var.
Ada? Ne oluyor?
Oğlum bak korkutma beni ne olursun.
Korkmayın. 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 Bora Bey'in söylemek istediği şey,
Ha, iyi güzel. Böylesi daha kolay söyle. Anlat.
onun şu an söyleyeceği şey
Ne?
hırsız! Hırsız! Bora Bey'in sıfatül eşkalinden de anlayacağınız üzere Bora Bey hırsızların peşine düştü. Aldı bunu kurdu hakkından geldi, televizyonda geri aldı. Aslan parçası.
Ada.
Aslan parçası.
Görüyor musunuz çocuğumu ne hale getirmişler?
Belma abartma Allah'ını seversen ya.
Ay nereye abartıyorum baksana çocuğun haline.
Ada, sen bir gelsene benimle.
Geli.
Gel.
Nergis Hanım bakın benim sizinle konuşmam lazım diyorum. Çok önemli bir konu.
Konuşacak hiçbir şey yok.
Yokmuş.
Yürü.
Yasemin Hanım.
Ablamı duydunuz Bora Bey. Enişte hadi kalk biz de gidelim yanlarına.
Hasan Bey bari...
Lütfen ablamı duydunuz.
Oğlum gelsene sen şöyle otur. Otur. Sakin ol.
Hadi Boracığım gel. Boracığım hadi geç otur oğlum.
Otur bir sakin ol ya.
Yazıklar olsun o da sana. Yazıklar olsun. Beni acayip hayal kırıklığına uğrattın. Aşk olsun sana. Ne konuşacak o Bora benimle? Ha? Bu Rüzgar'ın ilk aşkın olduğunu bilmiyor mu bu adam?
Bilmemeli. Tabii söylenmemeli. Söylememeliyiz yani biz Bora Bey'e. Neden? Çünkü Rüzgar'ı işten atabilir. Tabii. Sonuçta bu çocuk bizim ileride damadımız olacak sonuçta. Ha? Ha? Ya olacak değil mi Ada? Hı?
Ben çıkar söylerim. Gerekirse onu da yaparım.
Abla sen biraz sakin mi olsan ya?
Ne sakin olsan ya, ne sakin olsan. Sen hani bu Bora'yı kendinden uzaklaştıracaktın? Ha? Ne oldu? Neydi, Siyam ikizleri gibi yapışık geziyorsunuz. Eve birlikte gelmek nedir? Adı Allah aşkına ya.
Teyzüşüm, uzaklaştırmak için yakınımda tutuyorum ben onu.
Ha, o nasıl olacakmış?
Bahtı anlattım, her şeyi anlattım ama inanmadı.
İnanmadı. İnanmasın da alsın boyunun ölçüsünü.
Daha ne alacak ya? Daha ne alsın zaten, çocuğun yüzü gözü dağılmış. Bu bahta da inanmıyorsa bu adam nasıl uzaklaştıracaksın kendinden?
Yavaş yavaş, yavaş yavaş uzaklaştıracağım kendimden. Tamam, şu an gurur yapıyor ama eninde sonunda inanacak.
Bana bak küçük hanım. Bora'yla bu işi kökünden bitiriyorsun. Bu bir. Eğer en ufak bir yanlışını görürsem gözünü bizim Bursa'daki evde açarsın, ona göre o da iki.
Ha!
Ha, daha çok ağlarsın haline.
Bak yanağını görüyor musun? Ne hale getirmişler çocuğu.
Oğlum ben sana bırak bu işi polis halletsin demedim mi? Ne işin var senin hırsızların ininde ya? Adamların bıçağı olur, silahı olur. Bu adamlar her şeyi göze alır ya. Bunların ikinci adresi hapishane evladım. Niye yapıyorsun böyle bir şey ya? Yazık değil mi sana?
Ne oldu Zafer Beyciğim? Üzüldünüz galiba biraz çocuğunuzun durumuna. Ama unutmayın ki başımızdaki bela böyle tepemizde dönüp duruyor. Ve bütün bunların sebebi tamamen sizin çanak tutmanız efendim.
Anneciğim tamam. Büyütülecek bir şey yok, tamam mı? Büyütmeyin.
Hah, tabii. Sana göre büyütülecek bir şey yok. Babana göre de büyütülecek bir şey yok. Ama canım bak yalın ayak gelirsin yanında ada. Sonra seni karakollardan toplarız yanında ada. Şimdi hırsızları tepeliyorsun.
Hırsızlıkla adanın bir alakası yok anneciğim.
Biliyor musun Bora, ben hiç öyle düşünmüyorum çocuğum.
Ya Belmacığım abartıyorsun Allah'ını seversen ya.
Aynen öyle.
Yani ne yaptı kız? Adam tutup da hırsızlık mı yaptırdı?
Bak ikinize de söylüyorum. Ben bu evde ikinize de derdimi anlatamıyorum. Bu evde kimseye derdimi anlatamıyorum ben.
Ya Belma...
Bırak baba, bırak gitsin.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Annen bir konuda haklı oğlum. Sen gidiyorsun hırsızların inine giriyorsun evladım, yapma gözünü seveyim ya.
Babacığım tamam, bari sen yapma. Bari sen yapma baba. Hataysa hata, hataysa benim hatam, tamam mı? Uzatmayalım, kapatalım lütfen ya. Tamam.
Nergis Hanımlar evlerine dönüyorlar biliyor musun?
Biliyorum. Haberim var.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.